Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muzlu tartolet tarifim olacaktır. O zaman tarifime geçmek istiyorum. İlk olarak yoğurma kabımıza 150 gram tereyağımızı, 1 adet yumurtamızı, yarım su bardağından birazcık fazla şekerimizi, 1 vanilya, 1 tutam da tuzumuzu ekledikten sonra yoğuralım. Üzerine 2 su bardağı unumuzu da ekleyelim ve yoğurmaya devam edelim. Hazır olan hamurumuzu bir streç filmimizin üzerine koyalım ve saralım. 1 saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Kremamız için tenceremize yarım su bardağından biraz fazla mısır nişastamızı, yarım su bardağı toz şekerimizi ve üzerine 2,5 su bardağı sütümüzü ekledikten sonra karıştıralım. Karıştırdıktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı tereyağımızı ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. Yağımız eridikten sonra üzerine 1 paket vanilyamızı ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. Kremamız göz göz patladıktan sonra ocağımızın altını kapatıp kremamızı soğumaya bırakalım. Üzerine bir paket krem şantimi ekledim ve karıştırıyorum. Aynı bu şekilde üzerine bir poşet yardımıyla kapatıp buzdolabında 1 saat kadar muhafaza edeceğiz. Tezgahımın üzerine yağlı kağıdımı serdim. Aralarında hamurum kalacak şekilde üzerine bir tane daha yağlı kağıt sürüp oklava ya da merdane yardımıyla hamurumu güzelce açıyorum. Bir kapak yardımıyla istediğiniz boyutta ayarlayabilecek şekilde kesebilirsiniz. Ben bu boyutta kestim. Borcamımı da tart kalıplarımı yerleştirdikten sonra bu şekilde tart kalıplarımın içine hamurumu yerleştiriyorum. Bütün hamurlarımı yerleştirdikten sonra orta kısımlarına bir çatal yardımıyla delikler açıyorum. 180 derecelik fırınımızda 20 dakika kadar pişireceğiz. Hamurlarımız pişti gördüğünüz gibi. Şimdi sunum için servisine geçebiliriz. Orta kısımlarına hazırlamış olduğumuz kremalarımızı döküyoruz.
Kremamızın üzerine muz dilimlerini yerleştiriyorum.
No.
Üzerlerine birazcık da beyaz çikolata sosumdan gezdireceğim. Görünüşüyle dikkat çeken tartoletlerim hazır. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler dilerim. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Yeni tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.